Merhaba arkadaşlar. YouTube'daki videolarımın altına şöyle bir yorum gelmiş. Abi benim kuşum yumurtladı ama bir türlü folluğa yatmıyor. Arkadaşlar öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekecek. Eğer kuşunuzun ilk yumurtası mı? Yani birinci yumurtayı mı yaptı? Şu görmüş olduğunuz folluk. Bu folluğun içine birinci yumurtayı mı yaptı? Bu önemli. Eğer kuşunuz folluğa birinci yumurtayı yaptıysa muhabbet kuşları altı ile on yumurta yumurtlarlar. Ondan sonra bütün yumurtaların üzerine kuluçkaya yatarlar. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Ama şu olabilir. Eğer bütün yumurtalarını yumurtladı, buna rağmen de folluğa girip yumurtaların üstüne kuluçkaya yatmadı. Kuluçkaya yatmadıysa bu muhabbet kuşunuzun ilk kuluçkası olduğundan sıkıntılı bir süreç olacaktır. Sıkıntılı bir süreçte de muhabbet kuşları ilk kuluçkalarına bazen yatmıyorlar. Buna dikkat etmeniz gerekir. Yani bizim amacımız muhabbet kuşları yumurtlamadan önce, yani üç dört ay öncesinden biz folluklarımızı takıyoruz ki muhabbet kuşlarımız folluklarına alışsın. Folluklarının da mutlaka altında e, ya plastik folluk kullanın ya da e, folluklarının içerisinde çukur bir bölge olsun. Muhabbet kuşlarının yumurtaları o bölgeye toplanırlar. E, buna dikkat etmeniz yeterli. E, sorun muhabbet kuşunun kendisinde olabilir. İlk kuluçka olduğu için stres yapmış olabilir. Ama e, birinci kuluçkada bu sorunu atlatamıyorsa ikinci kuluçkada mutlaka atlatır. E, ikinci kuluçkada mutlaka yumurtanın üzerine yatar. Ama dediğimiz gibi ikinci kuluçkada da eğer yumurta üzerine yatmazsa ya dişiyi ya da o çifti komple değiştirmeniz olacaktır. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ama e, yine de mutlaka ikinci kuluçkada yatıyor muhabbet kuşları. E, umarım sizde de böyle bir sorun olmaz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol ve sağlıklı yavrular.